Herkese merhabalar. Evet, bugün Didim İsar Mahallesi'ndeyiz. Arkadaşlar, merkeze ortalama arabayla sadece 3-4 dakikada erişim sağlayabileceğiniz sıfır site konseptinde olan bir projeden sizlere 7,5 milyon TL değerinde bir villa tanıtmaya geldik. Şimdi bu sitemiz ortalama bir dönüm 70 metrekarelik bir arsa payına sahip arkadaşlar. Orta kısımda herkesin ortak kullanabileceği bir havuz bırakıldı. Şurada size göre şu an sağ tarafta iki tane 4+1 villamız var. İki tane 4+1 villamız var. Fiyatları 9,5 milyon TL. Burada da arkadaşlar, burada da 4 tane villamız var. Şimdi 7 milyon 250 bin TL satışı olan şurada arka cephe biraz böyle bahçe alanı kısıtlı, cephesi biraz kör olduğu için 7 milyon 250 bin TL isteniyor. Arkadaşlar burası bu cephesi ve bizim sizlerle gezecek olduğumuz köşe konumda kalan, bahçesi geniş olan bu sitedeki en şerefiyeli villada 7,5 milyon TL. Yani 3 tanesi 7,5, kör cephe 7,250. Burada daha geniş 2 adet villadan 4+1 olanını almak isterseniz de bunların satış rakamları da 9,5 milyon TL. Evet, hemen devam edelim. Şimdi buralar batı cephe, yan taraflar kuzey cephe, diğer taraf doğu cepheli arkadaşlar. Şimdi bu villamız var, yan taraftaki villamız var, diğer taraftaki villamız var. Burası hem havuz hem ön cepheli bahçe kullanım alanı bulunuyor. Bizim sizlere tanıtacak olduğumuz şu arka köşe. Bunu da neden tanıtıyoruz? Şimdi buradaki en geniş bahçe kullanım alanına sahip olan yer burası. Çünkü o yüzden tanıtıyoruz. Şimdi hemen burada şu köşeden Baran bir gösterelim. Hemen buradaki sistemi kısaca anlatalım sizlere. Şimdi buraya kadar olan kısım tamamen bu villaya ait arkadaşlar. Şuradan şu yolu kapatamıyorsunuz. Şu anda Baran'ın olmuş olduğu yerde bir kapı var. O kapı arka taraftaki villaya gidiyor. Buradan isterseniz şuradaki alüminyum korkuluklar gibi, isterseniz tel, isterseniz çam ağacı dikip burayı tamamen ayırabiliyorsunuz. Burası tamamen size ait. Bakın komple gördüğünüz her yer size ait. Gel istersen Baran. Burada kapı girişimiz var. İki tane kapı bırakılmış. Bir tanesi sağ taraf, bir tanesi sol taraftaki. Şimdi burada da gördüğünüz gibi bir şu alanımız var. Bu alandan buraya kadar yine az önceki söylediğim gibi, ama biz geçen mesela bir müşterimiz gelmişti. Onunla değerlendirme yapıyorduk. Arkadaşlar bakın şu kapıyı görüyorsunuz, kapı modelini.
Burada CNC kesimler var. Ortada ahşap var. Altta yine CNC kesim var. Bunun aynısından görüntü güzel olsun diye aynısından isterseniz 2 metre şeklinde, isterseniz 1 metre şeklinde buradan da bir bölme yaptığınız takdirde ne oluyor? Buradan tamamen kendinize ait müstakil bir kapınız, tamamen kendinize ait müstakil bir bahçe alanınız bulunuyor. Şimdi içeriği gezelim. Arkadaşlar bu villalar, evet şarteller açıkmış. Şimdi bu villalar öyle geniş, han kadar odaları olan villalar değil. Onu söyleyeyim. Burası daha çok böyle minimalist. Alt katta mesela bir tane merdiven altına değil de direkt tavanı düz olan yere gelecek şekilde banyo ve lavabo yapılmış. Kapının arkasında vestiyer alanımız var. Şu şekilde gösterelim. Salon, mutfak bir. Arkadaşlar küçük bir villa, minimalist bir villa. Yeni evli çift olabilirsiniz. Tek bekar bir insan olabilirsiniz. Yazları tatile gelen veyahut da tek çocuğu olan ya da iki tane küçük çocuğu olan bir aile olabilirsiniz. Bu aileler için uygun. Yani benim misafirim çok, yazın çok gelenim giderim bitmez. Biz zaten 7-8 kişiyiz, gelenlerle beraber 10-12 kişi olacağız falan. Eğer böyle bir aile yapısına sahipseniz bu ev size uygun değil. Hemen kapatabilirsiniz. Vaktinizi çalmayalım. Bu daha çok böyle minimalist, merkezde veyahut da Altınkum'a yakın yerlerde dubleks daire alacağınıza bu şekilde ortak havuzlu, geniş bir bahçe alanı olan müstakil tadında bir sıfır villada oturabilirsiniz. Bu rakamlar ve bu evin özellikleri bu tarz insanlara ait. Onu baştan söyleyelim, ondan sonra devam edelim videoya. Lake beyaz dolap kapaklarımız var. Ahşap detaylar bırakılmış. Burada arkadaşlar çimson mermer kullanılmış. Şu alan çok güzel. Hanımların çok dikkatini çeker. Küçük bir ardiye alanı yapılmış televizyonun arka tarafına. Merdiven altı da bu şekilde değerlendirilmiş. Mutfak alanında işte ıvırlar, zıvırlar, ne bileyim kışlıklar, işte kavanozlar, hepsini oraya istifleyebilirsiniz. Televizyon için burada bir alanımız var. Geniş geniş mobilyalar tabii ki de burada kullanılmaz. Daha küçük, zarif, evi böyle çok doldurmayacak şekilde mobilyalar seçmeniz gerekecektir. Hemen üst kata çıkalım. Üst katta da 3 tane odamız var. Öncelikle burada ortak kullanım bir banyo, lavabo alanımız var. Evdeki bana göre tek eksi, hani oda metrekareleriyle alakalı zaten detaylar verdim. Ebeveyn banyosu yok arkadaşlar ama onun da telafisini hem alt kata banyo bırakmışlar hem de üst kata banyo bırakmışlar. Bu şekilde telafi etmişler. Burada hem çamaşır makinesi hem termosifon için yerimiz bulunuyor. Şurada da bir duş alanımız var. Duşakabinimiz buraya bırakılmış.
Örnek veriyorum, 2 kişilik bir ailesiniz mesela. Burada arkadaşlar odalar küçük olduğu için bir odayı giyinme odası, bir odayı sadece yatak odası, bir odayı da misafirler için bırakabilirsiniz. Böyle bir çalışma yaparsanız odaların küçüklüğü sizi çok etkileyeceğini zannetmiyorum. Ama her odaya çift kişilik yatak da atabilirsiniz. Televizyon, dolapta bırakabilirsiniz. Onu da söyleyeyim sizlere. Şimdi ikinci odamız burada. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi çok net bir şekilde çift kişilik yatağınızı attınız. Buraya bir tane komodin, yan tarafa kocaman bir dolap bırakabilirsiniz. Karşı tarafta da televizyonunuz bulunuyor. Ama dediğim gibi bu odayı yatak odası olanı olarak değerlendirirseniz eğer, sadece yatak attığınızı hesaplarsak ya bu odayı ya da bu odayı giyinme odası alanı olarak tasarlarsanız bir marangozcunun gelip güzel bir çalışma yaptığı takdirde sizlere çok iyi bir proje çıkartacağını düşünüyorum. Otomatik panjurlarımız takıldı. Hem de benim en sevdiklerimden, hiç böyle başında beklemiyoruz. Basıyoruz, kendiliğinden kapanıyor. Ama şu an hangisi kapanıyor? Yan taraf mı kapanıyor acaba? Heh, burası kapanıyor arkadaşlar. Yani başında beklemiyoruz. Basıyoruz, kaldırıyoruz, direkt açılıyor. En sevdiğim benim. Şimdi ön tarafımızda bakın yol çalışmaları yapıldı. Burada ekstra size şunu söyleyebilirim. Çoğu tanıtmış <laughs> olduğumuz 25-30 milyonluk villalarda kanalizasyon altyapısı yok. Foseptik kullanılıyor. Burada arkadaşlar kanalizasyon altyapısı mevcut. Herhangi bir foseptik çalışması yok. Kanalizasyona bağlı bir altyapımız burada sabitlenmiş ve burası eski yerleşim yerlerinden. Yani Didim'in ilk yerleşim alanlarından bir tanesi arkadaşlar Hisar Mahallesi'nde ve hem caddeye çok yakınız hem de merkeze çok yakınız. Yakınız dediğim yerler mesela belediye olsun, hastane olsun, çarşının içi olsun. Arabanızda buradan çıktığınız takdirde maksimum ışıklara takılsanız bile 4 dakikayı geçmeyecek bir mesafeniz var. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ve şu karşı tarafta bir site var. Asian High sitesi. Burası mesela eski İngilizler için eskiden yapılmış olan bir site ama çok güzel konsepti olsun, içinde yaşayanları olsun, İngiliz detayları olsun, bu bölgede de yerleşim oldukça yüksek. Onu da söyleyelim. Bize göre bu site içerisindeki en güzel yer burası. Fiyat değerlendirmesi yapacak olduğumuz zaman bahçesinin geniş olması, müstakil girişlerin olması ayırdığınız takdirde bunların hepsi çok büyük bir etken. O yüzden gelip burayı tanıttık ama videonun girişinde, drone çekimlerinde hepsini gösterdik. Ekstra bir detay isterseniz, ekstra bir seçenek isterseniz onların da hem fotoğraflarını hem de sesli olarak detaylarını sizlere aktarırız arkadaşlar. Şimdiden alıcısına hayırlı uğurlu olmasın diyorum. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.